Ocak Partisi Kurucu Genel Başkanı Sayın Kadir Canpolat'ın haftalık basın açıklaması öncesi gerçekleştireceği e, haftalık basın toplantısı öncesi Ocak Partisi il ve ilçe başkanları ile kısa röportajlar gerçekleştireceğiz. Şanlıurfa İl Başkanı Ahmet Akkurt Bey ile başlayabiliriz. Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Şanlıurfa İl Başkanı Ahmet Akkurt, Ocak Parti'min başkanıyım, il başkanıyım. Genel Başkan'a buradan saygılarımı sunuyorum. Tabii ki önümüzde büyük bir seçim var, yerel seçim var. Onun hazırlığı içerisindeyiz. Şanlıurfa için ileride güzel şeyler düşünüp e, ufkunu Türkiye'ye daha rahat açıp açacağımıza inandığım için bugün Ocak Parti'min il başkanlık görevini üstlenmiş olup Allah'ın izniyle gelecekte büyük güzel güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum yani.
Evet Ahmet Bey, neden Ocak Partisi?
Ocak Partisi Türkiye'nin gerçekten ocağı olacak. Ben bunun inancındayım. Türkiye'nin gençliğinin sesi olacak. Türkiye'nin geleceğine bir ufuk saçacağına inandığım için ve bu partinin tabanı da gerçekten uzun yıllar emek vermiş, Türkiye'nin yarınlara taşıyabilecek bir gençliğe yani hitap ediyor. Onun için ben de bu partinin, partimin emektarı olmak istedim. Bu, bu partimin aile fertlerinden birini olmak istedim. Bu partimin hizmetkarı olmak istedim. Ve bu partime hizmet edebilmek için geldim. Allah'ın izniyle inşallah çok güzel bir şekilde hizmet edeceğim. Şanlıurfa'da da istediğimiz yere, istediğimiz konuma getireceğimize inanıyorum yani. Şanlıurfa'nın da partime karşı büyük bir katkısı ve büyük bir şeyi böyle bağlantısı var. Güzel olacağına inanıyorum yani.
Evet, geçtiğimiz aylarda ülkece büyük bir deprem yaşadık. Evet. Şanlıurfa'da bunlardan etkilenen şehirlerden birisi. Bu konu hakkında ne söyleyeceksiniz?
Konu hakkında bir şey söylemek istemiyorum. Niye? Çünkü gerçekten yaşanılan olay Türkiye Cumhuriyeti'ni, dünyadaki bütün İslam alemini üzmüş bir durumda. Büyük bir, e, nasıl anlatayım size, insanlarımızı kaybettik. O ölen insanlara Allah'tan rahmet, kalanlara da Allah'tan şifa diliyorum. Yaralı insanlara şifalar diliyorum. E, gerçekten acımız çok büyüktü. Anlatılacak gibi değildi. Türkiye'de ilk defa böyle bir şey oldu. E, her şeyi zamanda dengeleyemedikse de ama çok şükür e, bu şeyi, e, depremi hızlı bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün insanları, bütün fertleri e, seferber olup bu işi, e, yaraları birbirlerine kenetleşerek sarmaya çalıştık. Güzel de oldu ama üzüntümüz büyüktü. Anlatılacak gibi değildi. Ee, Allah rahmet eylesin diyorum. Gerçekten büyük üzüntü içerisindeyiz. Ama çok şükür Türkiye Cumhuriyeti bu üzüntüyü atlattı desek belki yanlış olacak ama araya büyük bir mesafe koyduk. Çok şükür güçlü bir şekilde ayaktayız. Yine devam ediyoruz. Allah'a çok şükür. Ölenlere rahmet diliyorum. Kalanlar acılarına paylaşıyorum.
Takdir ilahidir. Yani bu da bizim için belki bir derstir diye düşünüyorum. Ama e, her şeyden önemlisi e, Ocak Partisi'nin bu depremde e, olan bazı eksiklikleri daha hızlı, daha güçlü bir şekilde e, çözebileceğine inanıyorum. Belki biz o zaman da olsaydık daha da güzel olacaktı ama yine de çok şükür. Güzel yani.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Osmaniye İl Başkanı Ziya Bahar Beyefendi'yi alabiliriz. Evet Ziya Bey, sizi tanıyabilir miyiz kısaca?
Ziya Bahar, Osmaniye İl Başkanıyım. Ben de Ocak Partisi'ne katılma sebebim, Sayın Başkanımız görüşleri, düşünceleri bize tamamen ülke yapısına, ülkeyi daha iyi ileriye götüreceğine inandığımız için kendisiyle aynı yoldayız. Yani buradayız. İnşallah bu yerel seçimi bekliyoruz. Biz yerel seçimde büyük bir patlama düşünüyoruz. Çünkü başkanımız ve diğer illerdeki başkan yardımcıları, başkanlarımız kol kola girdik. İnşallah bu ülkenin düzeni için, refahı için, daha güzel bir Türkiye için hep beraber kol, kol kola verip, el ele verip biz bu ülkeyi düzelteceğimizi düşünüyoruz.
Evet. Yine geçtiğimiz aylarda Türkiye'ce büyük bir deprem atlattık. Osmaniye'de neler eksik, neler yapılması gerekiyor sizce?
Yani şu kadarısını söyleyeyim, ee, belki ülke olarak on bir ile aynı anda müdahale şansı olmasa da eksikliklerimiz vardı. Eksikliklerimiz nasıl? Ee, böyle biraz koordinasyon eksikliği vardı. İnsanlara müdahale zamanında yapılmadığı söyleniyor. Bu nitekim on bir ilde olduğu için tabii bunu da biraz zaman sürecine yayarak yaptıkları için isterse eksiklikler var. Ama Osmaniye gerçekten onlar da şu an perişan. Oraya el atılması lazım. Ben değerli başkanlarımdan, Ocak Partisi'nin yüksek yönetiminden bu işlere el atıp burada bu problemi çözeceği için ben de bu teşkilatın içerisine girdim. İnşallah başaracağız biz.
Çok teşekkür ediyorum. Kahramanmaraş İl Başkanı Mahs- Mahsum İmre Beyefendi. Evet beyefendi, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Masum İmre, Kahramanmaraş İl Başkanıyım ben. Ocak Parti e, bana geldiğinde Sayın Başkanım, Genel Başkanım Kadir Can Polat'ın sadece bir cümlesi çok hoşuma gitti.
Adalet millet, millet adalettir. Bu bizi zaten kendimizden aldı götürdü. Anladım ki Sayın Kadir Canpolat hepimize bir kucak açtı. Gelin bir çatının altına birleşelim. Gelin bir çatının altına girelim. Türkiye Cumhuriyeti'ni, devletini adalet getirelim. Gelecek nesile güzel bir şeyler bırakalım. Bu yüzden Sayın Genel Başkanıma ve Genel Başkan Yardımcılarıma teşekkür ediyorum.
Evet, gündemimizde şu an İsrail-Gazze sorunu var. Bu konu hakkında söylemek istedikleriniz var mı?
Biz bu konuda e, tabii kendi aramızda gerek ilçe başkanlarımız olsun, gerek il başkanlarımız olsun, gerek vatandaş olsun İsrail'i kınıyoruz. Bugün kırk bin kilometre ötede bir Amerika çıkıyor, buraya gemi gönderiyor. elli yedi tane İslam devleti, bir tanesi cesaret edip de ben de varım Filistin demiyor. Aslında bizi acıtan olay budur. Türk milleti hiçbir şeyde, Hazreti Hamza'nın bir cümlesi var. Gözümü gördüğü hiçbir şeyden korkmam. Bir tek Türk bir orduya bedeldir. Bunu böyle bilin.
Çok teşekkür ediyorum. Adıyaman İl Başkanı Nihat Bilgiç Beyefendi. Nihat Bey, sizi kısa, kısaca tanıyabilir miyiz?
Adıyaman İl Başkanı, Osmanlı Ocak Partisi Adıyaman İl Başkanı Nihat Bilgiç.
Evet, neden Osmanlı Partisi?
Kendi benliğimi,
Ocak Partisi.
Osmanlı Ocak Partisi benim kendi benliğimi anlattığı için Osmanlı Ocak Partisi diyorum. Ocak Partisi diyorum.
E, gündemimizde yine İsrail-Gazze sorunu var. Bu konuda söylemek istedikleriniz var mı sizin de?
İsrail'i kınıyoruz. Ocak Partisi olarak tüm il ve ilçe başkanlarımla birlikte kınıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Bolu İl Başkanı İbrahim Kılıç Beyefendi. İbrahim Bey, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben İbrahim Kılıç, Bolu İl Başkanı. Bolu'dan dava arkadaşlarımla birlikte geldim. Ben çocukluğumdan beri bu yola baş koyduğumda, Genel Başkanımla görüştükten sonra Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Alevisiyle aynı çatı altında bulunmaktan son derece mutluyum. Önümüzde seçim var. Bu seçimi kazanmak istiyoruz. Allah'ın izniyle Ee, şunu söylemek istiyorum. İnsan mezhebi ayrım yapmadan e, bu çatı altında bulunmak e, bizim için son derece mutluluk verici.
Peki neden Ocak Partisi?
Neden Ocak Partisi? Dediğim gibi e, ırk ayrımı olmadığı için, Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla bir arada olduğumuz için e, bu sebepten dolayı ben bu davada varım dedim genel başkanımıza.
Evet. Yine gündemimizde İsrail-Gazze sorunu var. Sizce Türkiye'nin bu savaşta konumu ne olmalı?
E, konumu şöyle söyleyeyim. E, Osmanlı Ocakları adı altında şunu söylemek istiyorum. E, mazlumun elini öpüp zalimin bileğini kırmak bize yakışır. E, bu savaşın bir an önce son bulmasını istiyoruz. İnşallah da son bulacaktır.
Çok teşekkür ediyorum. Kahramanmaraş on iki Şubat İlçe Başkanı Adem Emirbeyoğlu. Adem Bey, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Kahramanmaraş on iki Şubat İlçe Başkanı Adem Emirbeyoğlu. Niye Ocak Partisi? Biz Ocak Partisi'ne bir gün arkadaşım geldi, bir dava var dedi. Yeni yüz, yeni kan, yeni irade. Niye olmasın dedim. Gittik, sorduk, soruşturduk. Ocak Partisi. Evet dedik. Kuruluşuyla, genel başkanıyla, üyeleriyle, il ve ilçe başkanlarıyla, genel başkan yardımcılarıyla bu düzene bir nebze olsun yani dur diyecek, baş kaldırma değil de düzeni düzeltme söz konusu altında Ocak Partisi'ne baş koyduk. Bu yolda beraber yürüyelim mi dendi. Evet dedik. Kanımızın son damlasına kadar. Her hücremizde biz bunu yaşamak istedik. Ocak, Ocak Partisi bizim için inşallah geleceğin en güzel partisi olma yolunda biz burada arkadaşlarımızla, dava arkadaşlarımızla baş koyduk. Bunun için Ocak Partisi gelmiş geçmiş en güzel parti yapacağımıza inanıyoruz. Genel başkanımız da bizim önderliğimizde, biz de onun arkasında inşallah el ele güzel günlere.
Evet, ülkece yaşadığımız büyük depremde Kahramanmaraş'ta bundan çok büyük etkilendi. Sizce Kahramanmaraş'ta gereken her şey gerektiği gibi yapıldı mı?
Maalesef yerel yönetim Bir deprem yaşadık biz. Yerel yönetim sekiz ay geçmesine rağmen suyu, havası, yolu, insanları çok mağdur durumda. Konteyner çöplüğüne dönmüş şehirlerimiz var. Yollarımız çukur enkaz içinde. Herkes perişan. Yağmur yağar, konteynerların içine su girer, çamur girer. İnsanlar ekmek arar, bulamaz. Ha düzeldi mi? Peyderpey düzeldi. Öyle işler acısı, alkış olacak şekilde değil. Bunun için çözümlerimiz vardı. Hala da var, devam ediyor. Mesela Kahramanmaraş olarak bizim dört bir tarafımız suyla çevrili. Biz susuzluğu yaşıyoruz. Keza Adıyaman, Malatya, buna benzer illerimizde her tarafımızda su olduğu halde suyumuz yok. Altyapı depremden dolayı zarar gördü. sekiz ayda yapılamadı mı diye soruyoruz. Maalesef deniyor. Muhatap arıyoruz. Kaçak oynuyorlar. Yani şikayetimiz belediyelerle alakalı. Yerel yönetimle alakalı. Allah razı olsun büyüklerimizden, e, Başbakan, pardon, Cumhurbaşkanımızdan elinden geleni yapmaya çalışıyor. Ama yerel yönetim buna müsaade etmiyor artık. Bilemeyeceğiz. Yaşayıp göreceğiz. Biz de bu uğurda elimizden geleni yapacağız.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, Kahramanmaraş Pazarcık, Pazarcık İlçe Başkanı İsmail Mısırlıoğlu. İsmail Bey, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Kahramanmaraş Pazarcık İlçesi İsmail Mısırlıoğlu ilçe başkanlığına aday oldum.
Neden Ocak Partisi?
Ocak Partisi e, geleceğimiz için, adalet için bir yola çıkacağız. İnşallah başkanlarımızla, başkan yardımcılarımızla gideceğiz bir yoldan. Daha iyi olacağına inanıyorum.
Evet, gündemimizde yine İsrail-Gazze sorunu var. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
İsrail'i kınıyorum. Çok aşırı kınıyoruz. Bu kadar Müslüman şu an heder oldu. Gidiyor. Bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum. Ankara İl Başkanı Murat Yardımcı. Beyefendi. Murat Bey, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Selamünaleyküm. Murat Yardımcı, bin dokuz yüz seksen sekiz doğumlu, Çorum Bayat nüfusuna kayıtlı.
Aleykümselam.
Ankara'da ikamet ediyorum. Ankara İl Başkanıyım, Ocak Partisi. Buyurun.
Neden Ocak Partisi?
Neden Ocak Partisi? Türkiye Cumhuriyeti'nde daha önceki Çanakkale'de yaşadığımız birlik ve beraberliği Allah nasip ederse bu ülkede Ocak Partisi ile yaşa- yaşayacağımız için Ocak Partisi diyorum. Şimdi malum günümüzde Şöyle baktığımız zaman, gördüğümüz zaman Türkiye bir dünya, Türkiye çevresi, Müslüman ülkeler bir kana alıyor. Maalesef bakıyoruz, görüyoruz ki Gazze'de yani dün gece bir atışla hastanede, yani savunma aşamasında olan bir konumdaki bir vatandaşlar değil. Ya kusura bakmayın, çok yani bu konuda da çok sinirliyiz, öfkeliyiz ama elimizde şu an devlet büyüklerimizde bir şey yapmadığı zaman da bizler de bir şey yapamıyoruz. Yani sokaklara halka dökülmüşüz. Hiçbir şey bunu ifade etmiyor, anlam taşımıyor ama devlet büyüklerimiz de herhalde zannediyorum ki yani bir iki gün içinde buna göz yumarsa zaten yarın biz öldükten sonra harekete geçmişiz, orada kınamışız, bir şey yapmışız. Bunlar hiçbir şey ifade etmez. Ama biz Müslüman ülke olarak eğer ki Türkiye Cumhuriyeti'nde, dünyada biz Müslümanların jandarması olacaksak Türkiye Cumhuriyeti İsrail'i yok etmesi lazım, kaldırması lazım. Yoksa biz Müslümanlara sahip çıkamayız bu şekilde. Yani bir fırsat düşmüş bize. Nasıl göz göre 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 bizim zalim çocuk, şey masum çocuklarımız o şekilde ölüyorsa ya gö- görüyoruz kamera karşısında altı yedi yaşındaki bir çocuk, iki üç yaşındaki ölmüş bir çocuğun şeyinin başında ya şehadet diletiyor ya. Biz bundan <laughs> ne yapalım? Nasıl yapalım? Yani ne, ne yapıyoruz biz? Neyi bekliyoruz? Biz anlamıyorum ki. Yani yazık değil mi bu Müslüman ülkelere ya? Her taraf kana alıyor. Yani yüze yüze kuyruğuna gelmişiz. Bu son noktaya gelmişiz. Demek ki dünya Müslüman ülkelerinde bir kıvılcım kalkması gerekiyorsa bu da Türkiye'den kalkacaksa kalksın artık ya. Biz neyi bekliyoruz? Yani ne, daha ne bekliyoruz biz? Yazık değil mi ya? Yani illa bizim mi çocuklarımız ölmesi gerekiyor? Yani başımız ölmesi, ölmesi mi gerekiyor? Bizim Ankara'ya kurşun atılması mı gerekiyor da biz bunu bekliyoruz? Kardeşim bir an önce bu işe dur dememiz lazım. Dur demezsek ya iki yüz, iki, iki milyon nüfusu olan bir ülke ya. Şey bir yer ya saati bir, bir milyonu gitmiş orada, bir milyonu kalmış. Onun da beş yüz tanesi bir hastanede. Yani bu şekilde vuruluyorsa, dünya buna sessiz kalıyorsa biz Müslüman ülkeler niye sessiz kalıyoruz? Biz neyi bekliyoruz? Yani ne, ne gelmesi gerekiyor? Bize Mehdi mi gelmesi gerekiyor? Hemen şu şekilde şunu yapın demesi mi gerekiyor? Biz neyi bekliyoruz?
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi çok doluyuz. Ama yani bilmiyorum artık şu iki üç gün içinde ne yapılması gerekiyorsa yapılsın. Biz bunu bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Batman İl Başkanı İlsem Seluk Tekin. Evet, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Ee, Ocak Partisi Batman İl Başkanıyım. İsmim İslam, soyadım Sevtekin. Batman'dan şu an buraya kadar geldim. Öyle söyleyeyim sizlere.
Peki neden Ocak Partisi?
Neden Ocak Partisi diye sorursanız şöyle söyleyeyim sizlere. Tavrının milletten yana olduğu için, millet, din, dil, ırk fark etmeksizin olduğundan ötürü Ocak Partisi'ni seçtim ki iyi ki seçmişim.
E, Peki şu an İsrail-Gazze Savaşı'nda Türkiye'nin tutumunu beğeniyor musunuz?
Bence bir, bence bir an önce cihada çıkmamız gerekiyor benim düşünceme göre. Bir an önce.
Çok teşekkür ediyorum. Evet. Adıyaman Merkez İlçe Başkanı Muzaffer Coşkun.
Muzaffer Bey, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben e, bin dokuz yüz yetmiş beş e, e, Adıyaman doğumlu Muzaffer Coşkun. Adıyaman e, Ocak Partisi Merkez İlçe Başkanı. Buyurun.
Neden Ocak Partisi?
Neden Ocak Partisi? Ocak Partisi çünkü insanları ötekileştirmediğini düşündüğüm, e, din, ıl, e, din, e, din, dil, ırk fark etmeksizin insanları kucakladığını, herkesi bir çatı altında e, toplayacağına inandığımız, bir de şu anki e, adaletsizliğe çözüm olacağına düşündüğümüz için Ocak Partisi diyoruz.
Evet, Türkiye'ce yaşadığımız depremde Adıyaman'da çok büyük etkilendi. Ee, siz ne demek istersiniz bu konuda? Adıyaman'ın durumu şu an nedir?
Adıyaman'ın durumu maalesef içler acısı. Çünkü altı Şubat'taki deprem, evet, e, dünyada belki emsali görülmemiş bir depremdi ama e, maalesef yerel yönetimler mi diyelim artık, mevcut yönetim mi diyelim, e, Adıyaman için söylüyorum ben, yetersiz kaldı. Evet, aynı anda on bir ile belki müdahale edilemezdi ama sonrası için güzel şeyler ya da e, toparlayabileceği şeyler yapılabilirdi. Fakat maalesef unutuldu Adıyaman. Halen unutulmuş durumda. Çünkü Adıyaman'ın yüzde yetmiş beşinin üstünde e, yıkım içerisinde, halen yıkılmakta olan, yıkılması gereken binaların var olmasına rağmen enkazların halen var olması ve maalesef henüz cesetlerin olduğu durumdayız. Bir il dur pozisyonundayız. Artı şu anki mevcut konteyner kentlerde yaşayan vatandaşların su ve gıda yetersizliği yüzünden e, düzensiz dağılımlardan dolayı insanlar çok mağdur durumda. Organizasyon hataları had safhada. Mevcut yönetim maalesef sadece yandaş tavırları takınıp e, ihtiyacı olan insanlara yeterince ilgilenmediğini, onlara yardımcı olmadığını düşünüyorum. Ve maalesef kendi içimizde ötekileştirilmiş durumdayız şu anda Adıyaman için. Umarım bir daha böyle bir deprem tüm İslam alemi için gelmez, yaşanmaz. Bunu nasıl atlatacağız bilmiyorum ama umarım Ocak Partisi ile bu işi el birliğiyle bu tür olayların üstesinden gelerek halkımızı yeniden kaldırırız, yeniden toparlamaya başlarız diye düşünüyorum.
Sorunları dile getirdiniz. Peki ne yapılmasını istersiniz? Buradan seslenecek olursanız.
Bunu isteriz. Aslında çok basit. Evet, zor ama yapılabilecek şeyler. Yani düzenli bir organizasyon olsa, mevcut açıktaki insanları ihtiyacı olan şeyleri belirlenip bunları sınıflandırıp bu insanları Düzenli bir şekilde, çünkü imkanlarımız var çok şükür. Biz görüyoruz vatandaş olarak konteyner kentler kurulmuş, halen boş konteynerlerin sayısı o kadar çok fazla ki. Yani neredeyse her sokak başına birer konteyner indirilmiş ama dışarıda öbür tarafta halen çadırda kalan insanlarımız var, vatandaşlarımız var. E bunları düzenli bir şekilde organize edilse, konteyner kentlerde kurulsa ve bu ihtiyacı olan insanları yerleştirilebilir ve onların ihtiyaçları giderilebilir. Çok zor bir şey değil. Sadece bir organizasyon. Başka bir şey değil. Bu da tamamen yerel yönetimlerin hatası diye düşünüyorum. Bu şekilde çözülebilirdi.
Çok teşekkür ediyorum. Kayseri İlçe Başkanı Burak Aytaş Bey. Burak Bey, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Kayseri e, Bünyan İlçe Başkanı Burak Aytaş. Buyurun.
Neden Ocak Partisi?
Neden Ocak Partisi? Dil, din, ırk gözetmeksizin tüm e, vatansever, vatanını, milletini seven kardeşlerimizi bu ocak altında toplamak için. Çünkü adaleti, barışı, doğruluğu sağlamak için Ocak Partisi diyoruz. O yüzden Sayın Genel Başkanımız Kadir Can Polat'ın her zaman arkasındayız ve izindeyiz.
Evet, e, şu an gündem olan İsrail-Gazze sorunu hakkında ne söylemek istersiniz?
Üzülerek e, bu konuyu ben de dile getirmek istiyorum. Yani savaş her olabilir savaş ülkelerde. Yalnız çocuklar ve kadınları öne alarak e, bir savaşı hiçbirimiz tasvip etmiyoruz. Şöyle söyleyeyim, Müslüman bir ülke olarak Kudüs bizim biliyorsunuz e, tek şeyimizdir. Kudüs'e yapılan bu saldırıyı şiddetle kınıyorum ve e, devlet büyüklerimizin, e, aklı kemal devlet büyüklerimizin gerçekten bu konu hakkında bir istişare toplantısı yapmalarını umuyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kayseri İlçe Başkanı Gültekin Öngül. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Gültekin Öngül, Kayseri Sarıoğlan İlçe Başkanıyım.
Neden Ocak Partisi?
Ee, neden Ocak Partisi? Ee, biz e, ülkemize, milletimize, herkese eşit mesafede davranacağını bildiğimiz için Ocak Partisi. Yani bir insana bir şeyi üç şekilde yaptırabilirsiniz. Bir zorla yaptırabilirsiniz, para karşılığı yaptırabilirsiniz ama inandırabilirsiniz. Biz Ocak Partisi'nin vatanımıza, milletimize e, her şekilde eşit mesafede olacağını bildiğimiz için ve bu yolda inandığımız için Ocak Partisi.
Çok teşekkür ediyorum sizlere. Ocak Partisi Kurucu Genel Başkanı Kadir Can Polat Beyefendi'yi basın açıklaması yapması için bekliyoruz.